Suskunum bu aralar Tepeden tırnağa kadar suskun Biraz yorgunum Biraz durgun Avazım çıktığı kadar susuyorum işte Sesim yankılanıyor Yüreğimin derinliklerinde Sessiz çığlıklarım Kulağımı sağır ediyor Benden başka duyan olmuyor susuyor. Suskunum bu aralar. Boğazımda düğümleniyor nefesim. Dilimin ucunda intihar ediyor cümleleri. İçimde biriktirdiğim feryatlar boğuyor beni. Susma diyor içimden bir ses. Susma. İşte tam o an Aykırmak istiyorum sesim kesilene, Nefesim tükenene kadar aykırma, Olmuyor, gücüm yetmiyor, Susuyorum, susuyorum, Suskunum bu aralar. Artık ağzımı bıçak açmıyor Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilime. Ne de o çok sevdiğim türkünün namede İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor. Aldığım her nefes canıma canıma batıyor. Bir ses usulca fısırlıyor kulağıma. Sabret diyor dayan diyor. Geçecek diyor. Savur taşı olsaydı çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdım diyor. Geçeceğini bilsem dilime kilit vurmazdım diyorum. Ve Susuyor. Susuyor.